Eastern State Hapishanesi. Dünyanın ilk hapishanesi olup bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında açılmıştır ve tam yüz kırk iki sene açık kalarak bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde kapanmıştır. En ünlü müdavimi ise Al Capone'dur. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Şu anda görmüş olduğunuz görüntüler ilk yapılan blok olan birinci blokta çekilmiştir. Ve bu gördüğünüzde yedinci blok. Ve birinci blokta mevcut olan odalardan bir tanesinin kapısı. Evet, bu görmüş olduğunuz birinci blokta yer alan bir oda ve ondan geriye kalanlar. Evet, burada görmüş olduğumuz oda yine birinci bloktan ancak ziyaretçiler için o zamanın şartlarına uygun olarak renove edilmiş bir oda. Burada görmüş olduğunuz nokta ise, e, tuvalet bölümü. Bu görmüş olduğunuz oda ise yine birinci bloktan ancak diğer odalara kadar şanslı değil. Biraz vakit geçirdikten sonra, e, girişi açık olan bir oda görüyorum ve içeri giriyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz bölüm klozet ve kaloriferler o zamandan kalma. Ve görmüş olduğunuz gibi sadece ufacık bir yerden gün ışığı alıyor. İlk açıldığında tabii ki elektrik tesisatı yok. E, daha sonraki görüntülerde göreceğiniz üzere elektrik tesisatı duvarın üzerinden yapılmış bir biçimde. Ve burada da o zamandan kalma bir yatak. Burada görmüş olduğunuz oda ise malzeme odası. Her bloğun birinci odası malzeme odası olarak kullanılmaktaymış. Bu oda ise, e, farklı malzemelerin kullanılmış olduğu ve depolandığı bir diğer oda.
Birinci bloğun sonuna geldiğimizde karşımıza mahkumların diğer mahkumlarla beraber vakit geçirdikleri, kitap okudukları ve az da olsa oyun oynadıkları oda geliyor. Birinci bloğu bitirdiğimizde ise karşımıza bir başka blok koridoru çıkıyor ve oradan ilerliyoruz. Ve yine görmüş olduğunuz gibi bir başka e, malzeme odası. Ve hapishane içerisinde e, beni en etkilemiş oda olan e, berber odası. Bu odanın bir diğer özelliği ise bu hapishaneyi internette araştırmış olduğunuzda her zaman karşınıza bu odanın fotoğraflarının çıkması. Yine günümüze kadar e, kalabildiği kadar sağlam kalmış bir başka mahkum odası. Ve yine insanın içini e, gerçekten titreten ve korkutan bir bölüm daha, e, ceza hücresi. İçerisinde iki terlik, bir tulum, iki kova ihtiyaçlarınız için birkaç havlu ve de e, dini kitabımız olan Kur'an-ı Kerim.
Ve bir başka ürkütücü görüntü ise dişçi bölümünden geliyor. Ve bir başka oda. Gerçekten o günkü gibi muhafaza edebilmeyi başarabilmişler. Ee, bunu da takdir etmek lazım diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi elektrik tesisatı çok sonradan yapılmış ve askılıklar. Şimdi bir başka bloğun ikinci katına çıkıyoruz ve dünyanın ilk hapishanesini bu açıdan görmek gerçekten çok enteresan bir deneyim. Burada görmüş olduğunuz bölüm ve üst katı ise hapishanenin güvenliğine ayrılmış ofisler ve bir takım yatak odalarına ait. Evet, Eastern State Hapishanesi'nin ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. İkinci bölümde Al Capone'un odası ki hala o günkü eşyalar aynı şekilde durmakta. Hastane bölümü, mutfak bölümü, yemekhane bölümü ve diğer bölümleri beraber göreceğiz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.